Yaman Bey'in kanında karaciğerde yıkıma neden olan etken maddeye rastladık. Yemeğine veya suyuna karıştırılmış olabilir.
O son.
Herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin bu bölümünde Seher bundan sonra Canan hakkında daha da büyük şüpheler duymaya başlayacak. Seher gizli gizli yılan Canan'ı araştırmaya başlayacak. Seher bir kez olsun bizleri şaşırsın, Canan'ın gerçek yüzünü çıkartacak kişi Seher olsun diyenler videoyu beğensin lütfen. Hatırlarsanız Seher Canan'ın odasına girmişti. Canan'ın odasındaki ilacı teste göndermişti ama Seher bu ilaçtan istediği sonucu alamayabilir. Bu yüzden Seher'in düşünceleri Canan'a karşı değişebilir. Seher yine de Canan'dan şüphe duymaya başlayacak. Bu yüzden Seher bundan sonra gizli gizli Canan'ı araştırmaya başlayacak. Ama yılan Canan kesinlikle Seher'in kendinden şüphelendiğini anlamaya başlayacak. Bu yüzden yılan Canan bundan sonra konakta daha dikkatli olmaya başlayacak. Diğer bir taraftan ise Seher Canan hakkında bir şeyler öğrense dahi kesinlikle Yaman'a söylemeyecek. Çünkü Seher Canan'ın yalancı olduğunu ortaya çıkartırsa Yaman kesinlikle annesinin karaciğerini kabul etmeyecek. Hepinize iyi seyirler.